Yerine yani ne olabiliyor mesela? Warlord Ring diyelim. Böyle biraz daha rogue sınıf takısı ya da Warlord <coughs> Warrior takısı yapabiliyoruz. Bakalım şimdi şöyle. Yani 100, 383 civarlarında var şu anda burada. Yani bunu da alabiliyorsak 310, 320 teklif veriyoruz. Kabul etmezse daha da yükseltiyoruz. Artık piyasa şartlarına göre ona göre teklifler verip alıyoruz. Çok öldürmeden almaya çalışıyoruz zaten. Yani veren veriyor, vermeyen vermiyor zaten. Zorlamıyoruz üstünde. Mesela şu an 383 bu fiyattan devam edecekse eğer, çünkü bir ara 340 lira kadar düştü. Şimdi şu an bu fiyatlarda biz bunu 320 falan teklif edebiliyoruz. O şekilde alıyoruz. 10M 20M karımıza bakıyoruz oradan. O şekilde devam ediyoruz. Şu anda zaten ben konuşurken bir yandan da ekranda görüyorsunuz.